Merhaba tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve çok güzel bir gün geçiriyordur. Bugün önümüzdeki haftanın enerjilerine bakacağız. Baştan söyleyeyim, bu zamansız bir okumadır. Ne zaman karşınıza çıktıysa o günden itibaren bir haftanın enerjisi olarak kabul edebilirsiniz. Ben bir hafta diyorum ama bu bir hafta 10 güne kadar uzayabilir. Yani en yakın vadedeki enerji olarak da kabul edebilirsiniz. Evet, açılımın sonunda bir de melek kartları açacağım sizin için. Bu hafta olmasını istediğiniz bir şey dileyebilirsiniz. Bununla ilgili bir meleklerden bir geri dönüş alabiliriz. Veya bir soru sorup buna cevap da alabiliriz. Umarım unutmam ama unutmam diye düşünüyorum bugün. Şöyle bir kenara alalım. <clears throat> Evet. Önümüzdeki haftanın enerjilerine bakacağız. Lütfen abone olarak ve videomu beğeni bırakarak izleyin ki alma verme dengesini kurmuş olalım. Bu arada ilişkiniz özel, işinizle alakalı, kariyerle alakalı, para konularıyla alakalı, genel ilişkilerle alakalı, şifalanmayla alakalı özel danışmanlık isterseniz Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram'ım yok diyenler var. Evet, görüyorum sizi, farkındayım. Bununla ilgili çalışmalarım sürüyor. Bir gelişme olursa size haber vereceğim. Size güzel sürprizlerim olabilir. Evet, hadi başlayalım. Bakalım nasıl enerjiler hakim. Bu hafta neler yaşayacağız? Şöyle elime yapıştı ama düştü en son. İlk kartımız. Ay kartıyla açtık. Sezgilerinizin güçlü olacağını gösteriyor bu kart. Ay kartı sezgiler kartıdır, derin duygular kartıdır. Hatta böyle çok belki de farkında olmadığınız ama içten içe çok derinliklerde hissettiğiniz duyguları size gösteren, bunu işaret eden de bir karttır aynı zamanda. Bu kart diyor ki bu hafta içerisinde ilahi taraftan gelen mesajlara, işaretlere dikkat et. Sezgilerine kulak ver. Yani bir şeyi işaret olarak görüyorsam muhtemelen orada sana verilen bir mesaj vardır diyor. Tütsünün dumanı tam yüzüme geliyor. <clears throat> Bir de belki böyle gereksiz kaygılarınız olabilir. Ay kartı aynı zamanda Akla takılan şeyleri de gösterir. Yani gereksiz korkular. Bu korkular genelde kişinin kendi içinde yarattığı şeylerdir. Çok böyle elle tutulur şeyler değildir. Ama bu hafta içerisinde korkularınızdan arınacağınızı da gösteriyor bu kart aynı zamanda. Ve bir şeyler netleşecek. Yani hayatınıza dair netleşmesini beklediğiniz durumlar netleşecek ve aydınlığa da kavuşacak diyebilirim. Evet. Bunları işaret olarak kabul ediyorum. Bundan başlayalım. Açık olarak düştü. Bu hafta içerisinde çok cömert bulabilirsiniz kendinizi. Birazcık böyle materyalist yönlere takılabilirsiniz. Yani biraz daha para kazanma odaklı, paranızı elde tutma odaklı, yatırım yapmak odaklı ya da olaylara mantık yönünden yaklaşmak odaklı, biraz daha çıkarlarınızı gözetme odaklı olabilirsiniz arkadaşlar. Ama aynı zamanda dışarıdan görünüşünüz de çok zarif olacak. Yani çevrenizdeki insanlar size muhtemelen hayranlıkla bakacak diyebilirim. Çünkü dokunduğunuz şeyleri güzelleştirme yeteneğiniz var ve insanlara yardım da edebiliyorsunuz. İnsanlara gerçekten insanlar üzerinde güzel bir etkiniz var. Bunu da çokça hissedeceğinizi düşünüyorum bu hafta içerisinde. Aile, yuva, sevgisi, bunlar çok ön planda olacak. Aileye ve çevredeki yakın insanlara yardım eli uzatmanızı da çok muhtemel görüyorum. Aynı zamanda pratik olacağınız bir hafta. Yani çok fazla belki evet düşüneceksiniz zihninizde ama pratiğe dökeceksiniz bir şeyleri ve bir şeyler hızlı gelişsin isteyeceksiniz. Yani sonuç görmek isteyeceksiniz bu hafta içerisinde. Ve konulara aynı zamanda çok makul yaklaşımlarınız olabilir ve de sanatsal konularla, güzellik konularıyla da alakalı olabilirsiniz. Ne demek bu? Belki bazılarınız işte kendine bakım yapacak, güzellikle ilgili birazcık hani belki çok uzun süredir saçınızı boyatmayı düşünüyorsunuz, kuaföre gideceksiniz ya da kendinize dikkat edeceksiniz ya da sanatsal yönünüzü biraz ortaya çıkaracaksınız, sanatsal çalışmalar yapacaksınız diyebilirim. Özellikle çok böyle içinizde sanatsal yetenek varsa bunu ortaya koyabilirsiniz çok rahatlıkla. Evet, bu hafta insanlar sizi nasıl görecek? Çok güvenilirsiniz onların gözünde. Onurlusunuz, sadıksınız ama biraz da ihtiyatlısınız. Yani birazcık böyle önlemlerinizi alarak ilerliyorsunuz. Bu çok görünecek etrafınızdaki kişiler tarafından. Fakat güvenilirsiniz. Yani bu hafta içerisinde çevrenizdeki insanlar size güvenecek. Bir iş atılımı yapmak için, başvurular yapmak için uygun bir zaman gibi gözüküyor açıkçası. Çünkü kendinizi gerçekten çok iyi bir şekilde ortaya koyabileceğinizi düşünüyorum ben. Evet. Şimdi sağlam bir romantik ilişki de geliyor olabilir. Bakın bu bir kupa kralı sonuçta. Çok sağlam romantik bir ilişkiniz başlayabilir. Bir partneriniz varsa aranızdaki durumlar daha sıcaklaşabilir, daha duygusal bağınız yoğunlaşabilir. Ve ben burada özellikle partnerinizle ilgili bir eminlik görüyorum. Yani emin olacaksınız karşınızdaki kişiden ama karşınızdaki kişiye de öyle bir güven duygusu aşılıyorsunuz ki sanki ikili ilişkilerinizde güçlenme var bu hafta. Bazılarınız gizli duygular hissedebilir ama iyi niyetli duygular bunlar. Belki platonik olarak bir şeyler hissedebilirsiniz. Ya da nasıl söyleyeyim? Biraz böyle yardım eli de uzatmak yine burada da var. Yani sevdiklerinize, insanlara yardım etmek, belki hayvanlara yardım etmek, hani güzel de bir ay içerisindeyiz. Hayırsever bir veli nimet diyor burada kartımız. Aynı zamanda da bir danışman arayabilirsiniz. Yani bir konuyla ilgili birilerine danışmak, birilerine başvurmak. Belki burada spiritüel bir danışmanlığı da bahsediyor olabilir. Belki benden bir danışmanlık alacaksınız ya da başka çekildiğiniz başka birinden bir danışmanlık alacaksınız. Yani burada gerçekten bir danışmanlığa ihtiyaç duyuyorsanız size şunu söyleyebilirim. Mutlaka çekildiğiniz birisi olsun bu kişi. Yani siz kendiniz karar verin. Kimden danışmanlık alacaksınız, ne zaman danışmanlık alacaksınız? Bu önemli bir nokta. Ben hep derim o yüzden, yani çekiliyorsanız eğer alın ki çekiliyorsanız muhtemelen enerjilerimiz uyuşuyor demektir, uyuşacak demektir ya da. Evet, bir kartım kendisini yere attı. Şöyle. Evet, burada sevimli, iyimser, yaratıcı ve sabırsız bir kişi var. Bu kişi size heyecan verici bir haberle gelecek. Yani bu sanki biraz daha iş, kariyer, hatta finans konularında bir fırsat getirecek gibi gözüküyor. Ama aynı zamanda bu sizin çok istediğiniz, çok tutkuyla bağlı olduğunuz, çok uzun süredir belki beklediğiniz bir konuyla ilgili bir adım atmanıza da sebebiyet verebilir. Özellikle yeni bir şeylere başladıysanız bunları ilerletme ve bitirme konusunda da destekleniyorsunuz bu hafta içerisinde. Yani şurada da görmüştük. Ben pratik olduğunuzu görüyorum. Yani bir şeyleri hem pratiğe döktüğünüzü hem de ilerleteceğinizi, belki bitirmeniz gereken bir proje, bir iş varsa bunları da bitireceğinizi söyleyebilirim. Yani bu hafta biraz üretken ve çok iş gördüğünüz bir hafta olacak. Hani bazen çok miskinliğimiz üstümüzde olur ama bu hafta çok çalışkanız. Evet, şimdi size artık yaramayan insanları, size kötü gelen, sizin enerjinizi sömüren enerji vampirlerini artık hayatınızdan çıkartma dönemi. Yani size olumsuz etki eden insanları çıkartıyorsunuz hayatınızdan. Bu insanlarla uzaklaşacaksınız artık. Aranıza mesafe koyacaksınız. Çünkü biraz daha böyle keskin zekanızın öne çıktığı bir dönem diyebilirim. Aynı zamanda da biraz yargılayıcı bakacaksınız çevrenize. Bundan dolayı da şunu düşünebilirsiniz. Bu insan bana iyi geliyor mu? Bu insanın benim üzerimde etkisi nedir? Bu insan beni daha iyi enerjiye mi girmemi sağlıyor yoksa daha mı enerjimi düşürüyor gibi. Fakat yine de böyle çok nasıl diyeyim, çok sivri dilli olarak insanlarla aranızı bozmayacaksınız. Yine ben moralinizin yerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü zor bir durum yaşasanız bile bu zor durumun içerisindeki güzelliği göreceksiniz. Yani zor durumlardaki mizahı göreceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda birçoğunuz kariyere odaklanabilir. Ayrılık yaşamış olanlar, boşanmış olanlar veya bekar olanlar için de biraz daha kendilerine odaklanma dönemi gibi gözüküyor. Yani aklınızda böyle net birisi yoksa ve biraz daha kendinize odaklanabilirsiniz. Ama çevrenizde kısmetleriniz de olacak. Yani hatta bu hafta içerisinde böyle birden fazla kısmetiniz göz önüne gelebilir, gözükebilir. Ya da siz birden fazla kişiden hoşlanabilirsiniz. Fakat çok da ileri boyutlu, çok da ciddi boyutlu şeyler değil. Birazcık böyle ufak minik gelişmeler şeklinde söyleyebilirim daha çok. Şimdi birçoğunuzun aşk hayatıyla ilgili şöyle bir şey var. Birisi var. Yani ya bu var olan birisi ya da yeni gelecek olan birisi. Oldukça romantik bir karakter. Biraz çapkın olabilir.
Kendisinin farkında, yani güzelliğinin, yakışıklılığının, boyu, pos, endam, kendisinin çok farkında olan birisi olacak bu kişi. Birazcık böyle gösterişli de bir kişi sanki. Hani girdiği ortamda dikkat çeken biri gibi düşünebilirsiniz. Fakat böyle bir tık maymun iştahlı olabilir. Yani bir tık kolay sıkılan, kolay ilgisini kaybeden birisi olabilir. Bu konuda biraz ihtiyatlı olmanızda fayda var. Birçoğunuz için aşık olma gündemi olacak. Yani ben bunu çok zaten bu sıralarda hissediyorum. Birçoğunuz aşık olacak diye düşünüyorum. Birçoğunuzun ayakları yerden kesilecek. Aniden başlayan bir aşk macerasına atılabilirsiniz. Fakat ilişkilerinizde bir tık böyle dengesizlik de yaşanabilir. Ve kalbinizin heyecanla çırpmasına neden olan olaylar ve konular olacak. Aynı zamanda burada yine sanat ve şiir sevgisi gelmiş. Yani sanatla ilgili, yazmakla ilgili bir şeyler yapıyorsanız, edebiyatla ilgili bir şeyler yapıyorsanız oldukça üretken olacağınız ve böyle hani sürekli belki yazmak isteyeceksiniz. Böyle bir dönem olabilir. Biraz maddi konularla ilgili de mesaj istiyorum. Şimdi maddi konular dedim. Harika bir fırsat verdi burada kart. Çok güzel bir fırsat gelecek önünüze. Bu asa ası ile beraber. Şimdi şöyle, çok sizi gözü pek ve cesur görüyorum burada. İyimser de olacağınızı görüyorum. Bir şeyler başlayacak sanki. O başlayacak noktada çok iyimser olacaksınız. Yani çok yeni bir şey atılıyor olabilirsiniz. Çok bilginiz olmayabilir. Önünüze öyle bir fırsat çıkar ki belki de çok düşünmeniz gereken bir şey ama o çok cesur ve gözü pek bir şekilde atılacağınızı ve hemen harekete geçeceğiniz bir fırsat olacak. Yani bu beklerseniz kaçıracağınız bir fırsat olacağı için burada sizi cesur görüyorum ve atılacağınızı düşünüyorum. Bu yapacağınız şey de sizi heyecanlandıracak. Ama bu konu biraz daha maddi konularla alakalı diyebilirim. Ya iş konularıyla ya da maddi konularla alakalı size bir gelir getirecek bir yatırım fırsatı gibi bir durum çok daha ağır basıyor benim gözümde ihtimal olarak.
Aynı zamanda çok güzel duygusal deneyimleri gösteriyor kartım. Ve romantik ilişkilerinizde, samimi arkadaşlıklarınızda bir ilerleme görebilirsiniz. Karşı taraf çok işte soğuk duruyorsa son zamanlarda bir adım atabilir. Biraz daha eskilerden de adım alabilirsiniz. Eskilerle alakalı ne olabilir? Şunu söyleyeyim. Birazcık çok birbirinizi düşünmeye başlayabilirsiniz. Çok aklınıza gelir bu insan. Siz de onun aklınıza gelirsiniz. Belki bir şeyleri tekrardan masaya yatırma isteği duyabilirsiniz. Geçmiş defterler tekrardan açılabilir. Geçmişten haber bekleyenler için bunu söyleyebilirim. Çünkü bir yandan da hem psişik yetenekler hem de spiritüel içgörülerin uyanmasını gösteriyor bu kart. Ve yeni bir ev almak isteyenler için yeni bir ev, sevdiğinden haber bekleyenler için burada aşk mektubu mesajı var. Yani bir aşk mesajı alabilirsiniz sevdiğinizden. Özellikle bu kart biraz daha böyle geçmişten haber bekleyenler için bir müjde gibi geldi. O şekilde yorumladım ben. Ama işte belki de yeni bir ev almak isteyenleriniz var aranızda. Belki taşınmak isteyenler var. Hani onunla ilgili güzel bir gelişme de olabilir bu hafta içerisinde. Şimdi çevrenizde bir eril enerji var. Size yardım etmek isteyecek. Bu kişi oldukça böyle insanları okuyabilen birisi, içini görebilen birisi. Belki siz derdinizi tam olarak ona anlatmasanız da sizi görecek, anlayacak ve şefkatli bir yanı var bu kişinin. Aynı zamanda karizmatik bir duruşu da var. Çok olgun bir enerjisi olduğunu görüyorum. Ve bu kişi size bir maddi güvenlik, maddi bollukla ilgili bir destek verecek arkadaşlar. Yani sizi öyle bir yönlendirir ki ya da size öyle bir teklifle gelir ki bu kişi patronunuz da olabilir. Size maddi bolluk ve bereketi getirecek diye düşünüyorum. Fakat bu kişi bazılarınız için çok destekleyici bir ebeveyn ya da çok destekleyici bir partner anlamına da gelebilir. Yine burada söylediğim aynı şeyleri burada ebeveyniniz veya partneriniz de size sunabilir. Yani iş konusunda biraz maddi kazanç konusunda bir kişinin, özellikle eril enerjisi baskın bir kişinin desteğini alacağınızı görüyorum ben burada. Evet, haftanın enerjileri bu şekildeydi. Gelişmelerden beni de haberdar edin, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bir de melek kartları açacağım sizin için. 2 tane açacağım.
Buraya taşlarımı hazırlamıştım. Onları göstereyim. Birisi şöyle kırmızı bir kalbim var minik. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet. Şöyle kırmızı bir kalbimiz var. Bir tane de mavi kalbim var. Bunların ikisi için birer tane kart açacağım. Soru sorabilirsiniz. Dilek tutabilirsiniz içinizden. Özellikle çok kısa vadede. Ay, bu tütsüyü ben tüm açılım boyunca yuttum arkadaşlar. Direkt ağzıma ağzıma geldi. Soru sorabilirsiniz ya da dilek tutabilirsiniz. Bu hafta içerisinde ya da en kısa vade içerisinde olabilecek bir şey olursa belki açılımımızda da daha uyumlu olur. Bu arada bu tütsünün dumanının bana gelmesinin bir sebebi var, biliyor musunuz? Şu an buraya aldım, yine direkt yüzüme geliyor. Bununla ilgili sonradan ayrıntılı bir video yaparım belki. Belki bilenleriniz vardır. Hani bu tütsü dumanının ne zaman dümdüz durduğu ya da ne zaman böyle dalgalanıp geldiğiyle alakalı. Alakasız şu anda ama. Evet, kırmızı kalp için bir kart, bir melek mesajı ve mavi kalp için de bir melek mesajı yine. Evet. Odaklanabilirsiniz. Birazcık süre vermek istiyorum. Belki aklınızdan geçen bir şey vardır. Ya da iki şey vardır. İkisi için ayrı ayrı dilekler, niyetler ya da sorular sorabilirsiniz. Evet, hadi açalım. Eğer tutamadıysanız bir durdurup iyice odaklanıp ondan sonra dinleyebilirsiniz. Kırmızı kalp için bakalım nasıl bir melek mesajım gelmiş. Işığa git. Işığa git diyor. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil. Ah, çok güzel. Çok güzel. Yani düşüncelerin, konuşmaların, bunlar zaten senin gerçekliğini oluşturuyor. Sürekli bundan bahsediyorum bu kanalda. Enerji. Bugün de olumlama cümlesi sizin için bu olsun. Yorumlara bırakın lütfen. Düşüncelerimle, konuşmalarımla ışığı yaratıyorum. Düşüncelerimle, konuşmalarımla ışığı yaratıyorum.
Çok güzel. Şimdi bu kartın altında şöyle bir şey yatıyor aslında. Birazcık son zamanlarda karanlık düşüncelere, sizi aşağı çeken düşüncelere odaklanmış olabilirsiniz. Bir dileğiniz var, bir niyetiniz var. Evet, ama bunun olmayacağına biraz inandırmış olabilirsiniz kendinizi. Ya da olacağına ne kadar inanmak isteseniz de bilinçaltınız size diyor ki bu olmayacak. Hayır, bunun olmasının bir imkanı yok gibi. Burada aslında meleklerin size şunu söylüyor. Bırak o düşünceleri. O düşünceleri dinleme, o düşüncelere paye verme, o düşünceleri dillendirme ve düşünüp üzerine odaklanıp onları büyütme. Onlar yoksa senin kabusun olacak. Yani o şüphelendiğin şeyler, o olmaz dediğin şeyler gerçekten olmayıp ya da şüphelendiğin bir şey varsa o gerçekten gerçek olup senin kabusun olabilir. Bunu önlemek için düşüncelerin ve konuşmalarında ışığı yarat. Güzel şeyler düşün, ağzından hayırlı şeyler çıksın. Hayırlı şeylere odaklan, konuş ve düşün. Birinci mesajımız bu şekilde geldi ve çok da güzel geldi bana sorarsanız. Evet, ikinci melek mesajımız mavi kalp. Önderlik et. Önden git, yapılması gerekeni sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Çok güzel. Şimdi bu kartı seçenler de yorumlara şunu yazsın lütfen. Işığın yolundayım, etrafımdakilere yol gösteriyorum. Işığın yolundayım, etrafımdakilere yol gösteriyorum. Burada dileğiniz, niyetiniz her neyse ya da ne sorduysanız kartlarınız size diyor ki başkasına bağlı değilsin, önderlik edebilirsin, sen bir adım atabilirsin. Aslında bir şeyler senin elinde, buna inan, başkasına bağlı değilsin ve önden git. Sen önden gidersen birileri seni takip edecek. Birine açılmak istiyorsun belki de. Belki bir adım atacaksın, arkasından o da adım atacak ve bir ilişki başlayacak. Misal ya da iş yerinde bir karar alınmasını istiyorsun ya da bir düzen kurulmasını istiyorsun. Sen sanki o düzen varmış gibi hareket et, İnsanlar da sana uyacak. Zaten o düzen kendiliğinden kurulacak gibi bir mesaj algılıyorum ben burada. Yani diyor ki önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Sen zaten bir şeyi kafana koymuşsun. Yani böyle olursa mutlu olacağım diyorsun kendi içinde. O zaman öyle davran. Bu senin ışığın olsun. Bu yön senin ışığın olsun. Ve bu ışığın yolunda sen de etrafındakilere yol göster diyor. Sen biliyorsun doğru olanı. Sen bunu yapacaksın ve etrafındakilere de önderlik edeceksin. Ve iki kartta da ışık kelimesi çok benim dikkatimi çekti. Yani aslında biri diyor ki karanlığı bırak, ışığa bak. Biri de diyor ki sen ışığı takip et, etrafındakileri de aydınlat. Yani çok güzel geldi melek mesajlarımız arkadaşlar.
Işığı takip ediyorum. Güzel bir olumlama cümlesi olur. Işığı takip ediyorum. Kendi yolumu buluyorum. Kendi yolumdayım, ışığı takip ederek gibi. Olumlama cümlelerimiz olabilir. Hangisi hoşunuza gittiyse mutlaka yorumlara güzel enerjinizle beraber bırakın. Kötü yorumlarınızı istemiyorum. Ha, beni eleştirmek anlamında demiyorum. Şöyle, hani bazen mesela diyorum ki çok romantik, işte çok varlıklı biri işte kısmetinize görünüyor diyorum. Mesela misal veriyorum. Sadece şu an misal olarak konuşuyorum. İşte biri çıkıp yazıyor ki zengini beni ne yapsın zaten, varlıklısı beni ne yapsın, işte şöyledir böyle. Ya lütfen, sürekli söylüyorum, olumlu şeyler konuşalım, olumlu şeyler yazın yorumlara. Yani belki şu anda çok kötü, yani en, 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 en kötü, hayatınızın en kötü dönemini geçiriyor olabilirsiniz. İnanın herkes hayatının belli bir döneminde bunları geçiriyor. Ama mış gibi yapacaksınız. Bu varsayım yasasıdır. Bir sürü adı var. Mış gibi yapacaksınız o hale gelene kadar. Böyle söyleyebilirim. Yani en kısa şekilde böyle açıklayabilirim. Belki hani bunu da dinlemiş olanlar olur. Bir fayda görenler olur. Evet, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olanlar lütfen kanal bildirimlerini açsın. Bu aralar videolar biraz böyle bazen günde 2 tane geliyor, bazen işte farklı saatte geliyor. Her zaman anında duyuramıyorum Instagram'dan da ki bazılarınızın Instagram'ı yok. O yüzden bildirimleri açmanızda fayda var ki her açılım yüklendiğinde size haber gelsin. Yakın zamanda bir canlı yayın yapma niyetim de var dediğim gibi. Evet, böyleydi. Umarım yararlı olmuştur. Çok güzel bir hafta geçsin hepimiz için. Çok ışık dolu, önderlik ettiğimiz, kendi hayallerimize kavuştuğumuz, kendimize güzel bir yol çizdiğimiz bir hafta olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.